Evet, bugün orucumuzun yedinci günü, yedinci kata çıkmayı başarabildik hep birlikte. Bütün Mudanya, bütün Türkiye olarak yedinci kattayız. Artık yedinci kat bir eşik katıdır. yedinci kattan sonra sen eşik atlamışsındır. Ve orada edeceğin dua artık bireysel olmasın. Lütfen böyle yedinci katlarda edilen dualar e, sistemin kalbini beslesin. Yani böyle en karanlık yerlere ışık göndersin. En karanlık zihinlere bile ışık göndersin. Çünkü sistemin kalbinde çocuklar var. Çocukların yürekleri var. Ve inanın daha hiç masal dinlememiş, daha annesinin babasının yanında böyle doğru düzgün uyumadan masallara hiç aşina olmayan, hayal gücü hiç gelişmemiş çocuklar var. Ve ne yazık ki sistem artık sistem, sistem olalı, yani sistem sistemciliği bu kadar büyüteli ve bu kadar yayılma potansiyeli e, arzusu taşıdığı için artık e, sistem bölünmelerin başındaki insanları kontrol edemez hale gelmiş. Yani denetimsizlik artmış. Kişi orada görevini sapıtmış, kendi çıkarları için kullanıyor. Ve en çok da en hani kalbinde, sistemin kalbinde çocuklar, en çok da acı görenler çocuklar. Yani en çok o yükü taşıyanlar o yine minicik yürekler. Ee, aslında böyle hiç anlatılmayacak hikayeler var ama hani bugün yedinci gün, e, lütfen e, bir bakın bu Sübyan mekteplerinde çocuklara neler yapılıyor. Yani sistemin kalbi onlar. Hiç hayal kurmamış şimdiye kadar. Sen bir çocuğu sorgulama yeteneği gelişmeden gidip imamın önüne oturtursan o çocuk o imamın her dediğini kabul eder, sorgulamayı bilmiyor. dört beş yaşında sen ona resim yapma dersen o resim yapmaz. Şarkı söyleme dersen şarkı söylemez. E sen onun dünyasını bu kadar erken yaşta karartırsan o çocuğun hayalleri, umutları neyle canlı tutacak beden kendini? Kalp kendini hayallerle ve umutlarla yeşerten bir yer. E sen orada o çocuklara cinsel istismar yapıyorsun. Yani orada neler yapılıyor? Yani tepedeki tamam yayılma amacı güdüyor. Daha çok e, ulaşayım insanlara istiyor ama ama oradaki kişi görev tanımı doğru yapılmamış. Yerini bilmiyor. Kendi karanlığını o çocuğun küçücük kalbiyle besliyor. Ruh sırtta yer alıyor. O çocukların bir kere sırtına dokunulmamıştır. Şimdi bugün orucumuzu yedinci katta bu çocuklar için tutacağız.
Bu hani biz artık o boşluğu, onların oradaki o kocaman boşluğunu başka insanların doldurmasına müsaade etmeden biz orayı dualarımızla dolduracağız. Bütün anneler, bütün kadınlar bu duada buluşsunlar, ortak duada. Çünkü onlar sistemin kalbi. Sen onların kalbini yok edersen sistemi zaten yok edersin. Sistemle en sıkı bağı olan organ kalptir. O çünkü bütünle olan iletişimi o sağlar. Zihin sağlamaz. Şimdi Michael Ende'nin bir tane daha kitabı var. Bitmeyecek Öykü. Böyle çocukların hayal güçlerini çok fazla kuvvetlendiren bir öykü bu. Şöyle yazmış. İnsanlar vardır, asla fantazyaya gidemezler. Ve insanlar vardır, gidebilirler. Ama sonsuza kadar orada kalmak isterler. Sonra bir de fantazyaya gidip geri dönenler vardır. Ve senin gibi işte iki dünyayı da esenliğe kavuşturacak olan onlardır. Şimdi bu çocuklar işte fantazyaya daha hiç gidememiş çocuklar. Bu çocukların Alice Harikalar Diyarı'na gitmeleri, gelmeleri lazım. Gidebilim. O yaşta biz gidiyoruz daha çok. Bu yaşta gittiğimiz zaman, otuz yaşında gittiğimiz zaman geri gelemezsek, geri gelmeyi istemezsek dünya ile uyumlanamıyoruz. Ama o yaşta gidip gelmeler çok oluyor. Gidip gelebiliyorlar, hayalleriyle gidiyorlar. Hayalleriyle her şeyi orada yapıyorlar. Bu dünya onlara artık çok hafif gelmeye başlıyor. Lütfen bugünümüzün yedinci günün önemini e, yine hatırlatayım. Artık yedinci kattayız. yedinci kata çıktık ve artık orada kendimiz için, yani ben depresyondayım deyip beni anlamak o bize yakışmaz. Biz yedinci katta o sistemde özellikle e, cinsel istismara uğrayan, e, her şeye günah sevap gözüyle bakılıp çocuğun zihninde kutuplaşma yaratılan, o küçücük yüreğinde daha e, hayal kurmayı bilmeyen çocuğun zihnini e, karıştırmaya çalışan o sistemin o karanlık yanlarını aydınlatalım. Bugün yedinci kattayız çünkü. Önemli bir kat. Evet. Şimdi Michael Ende'nin kitabının sonunda şöyle bir yazı var. Bugün ben sizi ben size onu bir okuyayım. Bakalım siz neler siz neler diyeceksiniz. Okuyucularımın bir bölümünün kafasında belki bir sürü soru birikmiştir. Korkarım onlara yardımcı olamayacağım diyor Michael Ende. Şunu açıkça belirteyim. Ben bu kitaptaki bütün olayları bana anlatıldığı şekilde ezberimden yazdım.
Kendim küçük Momo'yu ve arkadaşlarından birini tanımış değilim. Sonra ne olduğunu, bugün nasıl olduklarını da bilmiyorum. Kente gelince tahminlerimden yararlandım. Bunun dışında açıklamak istediğim tek şey şu. O günlerde uzun bir yolculuğa çıkmıştım. Ve o gün bugün yoldayım. Bir gece kompartımanıma garip bir yolcu geldi. Öyle tuhaftı ki yaşını bile tahmin etmem olanaksızdı. Önce karşımda yaşlı bir dede oturuyor sandım. Sonra bir de baktım aldanmışım. Yolcu bu defa çok genç görünüyordu gözüme. Sonra tekrar bu görünüşün de yanlış olduğu kanısına vardım. Her neyse, yol arkadaşım gece boyunca bana bu hikayeyi anlattı. Durdu. Bitirdiği zaman da ikimiz de bir süre sustuk. Sonra bu garip yolcu bir cümle daha söyledi ve ben onu okurlarıma aynen aktarıyorum. Ben size bütün bunları olup bitmiş gibi anlattım. Oysa gelecekte olabilirmiş gibi de anlatabilirim. Çünkü benim için ikisi arasında büyük bir ayrım yok. Herhalde sonraki ilk istasyonda inmiş olmalı. Çünkü bir süre geçince kompartımanda yalnız olduğumu fark ettim. Ne yazık ki bu hikayeyi anlatanı o günden sonra bir daha hiç görmedim. Ama bir gün kısmet olur da tekrar karşılaşırsak ona çok şey sormak istiyorum diyor Michael Ende. Michael Ende'nin Bitmeyecek öyküsü var. Onu da okuyun bu çocuklara. Şimdi ben bugün böyle hani ekonomik durumu olmayan, hali olmayan, vakti olmayan, bilgisi yeterli olmayan bu insanların, bu annelerin bir şekilde çocuklarını öyle hani dediğim gibi o mekteplere göndermek zorunda olan annelere alın bu kitabı, bu kitapları alın. Geceleri onlara yatmadan önce bu kitapları okuyun. Hani anne olarak yapabileceğiniz en büyük hediyedir bu. Bir ışık göndermektir karanlığın içine. Ve ben bugün yedinci gün, eğer burada beni dinleyen e, ve bu konuyu bilen duyarlı insanlar varsa onlardan da aynı şeyi bekliyorum. E, bugün oruç tutuyorsak, e, bugün bir değer yaratacaksak ilk yaratacağımız değer onların o minik kalplerini fantazyaya göndermek olmalı. Teşekkür ederim. Saygıyla kalın. Hoşça kalın.